Değerli izleyiciler, 15 Mayıs Dünya Aile Günü'nün yıl dönümü nedeniyle Crowne Plaza'da Aile Olmak Çalıştayı'nda bir aradayız. Bütüncül bir yaklaşım doğrultusunda çok değerli arkadaşlarımızla bir arada olduk ve şu anda yanımda
5 Yeşilay.
Yeşilay sorumlusu sevgili Neslihan burada. Evet, tabii çalıştay içerisinde görüşlerini bildirdiler ama bu arada özellikle Yeşilay sorumlusu olarak günümüzde aile olmak çalıştayına ne gibi katkılar sunarsın?
Çok önemi var. Bakırköy Yeşilay Şube Başkanı olarak bu çalıştayda sizlerle olmaktan çok mutluyum. Tabii Yeşilay çok büyük bir çerçeve içerisinde dünyaya yönelik bir sürü çalışmalarımız var ama tabii ki de bizim en önemli çalışmalarımız bağımlılık ve ailelerde bu bağımlılık konularını bilinçlendirme. Bağımlılık 5 ana maddede işleniyor hocam. Tütün ve sigara, alkol, kumar, internet ve uyuşturucu maalesef ki. Biz
Tabii bir de teknolojiyi saymak lazım. Yani dijital bağımlılık
bir teknoloji, dijital bağımlılık. O yüzden evde anne babaya, aileye o kadar fazla sorumluluk düşüyor ki biz tüm bu bağımlılıkların problemlerinin çözümlenmesi, farkındalık kazandırması, aile çalıştayımızla beraber, sevgili hocamla beraber bu konuda yol alacağız.
yol alacağız.
Bu görevde bulunmaktan çok mutluyum. Bana da yer ayırdığınız için, Yeşilay'a da yer ayırdığınız için teşekkür ederim.
Peki bu arada senin eşin hukukçu.
Hukukçu.
Niye hukuk grubuna katılmadı? O zaman lütfen eşine de selamlarımı ilet.
Söylüyorum, sizi çok seviyor hocam, biliyorsunuz.
Hukuk grubunda yer almasını istiyorum. Çünkü burada her konuda desteğe ihtiyacımız var.
Bu mesajı avukata iletiyoruz.
Tüm izleyicilere saygılarımızı sunuyoruz.
<laughs> Çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler.